Neyse, umarım görüyorsunuzdur. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. Çok tadım kaçtı ya. Francesca evinde. Anneciği de yanında. Anne! Çok güzel. Ağlasam ya. Ama ikinizi birden alamıyorum. Boy farkınız çok. Şimdi burada para harcama zamanısı. Burada para harcayacağım. Kore'nin de delisi işte. Utandım içeride video çekmeye. Kartı kasada geçmeyen YouTuber mı olur? Hello. Yeni bir video. Ay saçım kel gibi görünüyorum. Şöyle duracağım. <laughs> Aynada çok güzel görünüyordu. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün Disney Müzesi'ne gidiyoruz. Sonunda o her yerde gördüğüm o Andy'nin odasını yaptıkları bilmem ne bilmem ne olan Disney Müzesi'ne gidiyoruz. Oradan çıkıp belki biraz alışveriş yapacağız. Şimdiden yoruldum. Şimdiden yoruldum çünkü odamız dışında her yer çok sıcak. Burası da çok sıcak. Şimdi suyumu doldurdum. Ne kadar gereksiz detaylar. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Dün 2 gün falan video çekmedim ya, hemen unutmuşum nasıl video çekildiğini. Neyse işte, bayağıdır zaten ben buraya gitmek istiyordum. Hatta Kore'ye gelmeden önceden beri gitmek istiyordum. Bugün artık ayarladık. Yani ayarlamadık daha bu arada. Biletimizi milletimizi almadık. Mesaj attım. Buradan alabilirsiniz bir şeyler dediler ama çok da emin de değilim. Bakalım. Umarım alabileceğiz. Gideceğiz, gezeceğiz. Sonra da zaten biraz Myeongdong yaparız gibi. Myeongdong da bu Starbucks'a gittiğimiz yer. Evet, orası. Oradaki mağazalar, çünkü başka yerlere de gezdik. Bu konu hakkında hemen Kore'ye gitmeden önce bilmeniz gerekenler diye bir şey yapacağım. Gittiğimiz yerler arasında en ucuz böyle alışveriş yapılacak kıyafet bilmem ne falan olan yer Myeongdong'du. <laughs> O yüzden oraya gideceğiz. Yine böyle gezinmeye falan filan. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Ay bu ne güneş peki? Neyse, umarım görüyorsunuzdur. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. Çok tadım kaçtı ya. Kartıma para yüklüyordum şeyime, dolmuş kartıma. İki tane beşlik sanıp 10.000 won verdim. 55.000 won vermişim. <laughs> Yani 55.000 won. Yani bundan sonra her gün dışarı çıkıyorum. Her gün geziyorum. Her yere metro, otobüs kullanıyorum. Yani o 55.000 lirayı şey yapmam lazım. Bir de dedim ki ay pardon yanlış oldu. Bir de adam bana sordu. Dedi ki bu kadar mı? Şaşırdı. Ben dedim ki yani fakir miyiz? Meğer 55 bini soruyormuş. Çok tadım kaçtı ya. Vallahi çok tadım kaçtı. Anneciğim özür dilerim. İstemeden oldu. 50 bin yüklemek istememiştim. 5 bin yüklemek istemiştim. Ama merak etme, sonuna kadar kullanacağım o parayı da. Yandı mı?
Neyse. Neyse şimdi her zamanki gibi en sevdiğim ulaşım aracına biniyoruz. 8012'mize binip 3 vasıtayla gideceğiz bu sefer. Yolumuz biraz uzun. O yüzden izninizle yolda şu şekilde yatıp müzik dinlemek istiyorum. Oraya gidince görüşürüz. Sadece kartıma 50 bin lira yüklediğimi paylaşmak istedim sizle. Öyle. Bye. Geldiğimiz yere bakın şimdi. Sanki söylememişim gibi 2 saattir ama çok güzel görünüyor, bekleyin. Bakar mısınız? Şey bu arada hani tam TikTok'ta gördüğümüz gibi görünüyor. Niye bu kadar şey oldu bilmiyorum ama çok güzel. Gidiyoruz şimdi biraz otobüs bizi şeyinde bıraktığı için şuradan şöyle yürüyeceğiz. Allah'ım her yerin videosunu çekmek istiyorum. Her yerde fotoğraf çekilmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Girince göstereceğim şimdi. Geldik. Şunlara bakın. Çok tatlı. Şimdi şuralara çantalarımızı bırakıp içeriye gidiyoruz. Evet. Çantalarımızı da koyduk. Bu ışık beni çok güzel gösteriyor. Şimdi giriyoruz. Çok güzel. Şunlara bakın. Girdik. Çok güzel her şey. Çok mutluyum şu an. Ben kızım. Francesco evinde. Anneciği de yanında. Anne. Tamam yeter. Aa, burada ne var?
영화 속 배경이 입체 오브제로 살아 숨쉬는 몰입형 체험의 세계로 들어가게 됩니다. 이 체험은 모두가 즐길 수 있도록.
Şimdi bir şeyler dinledik. Bize böyle şeyleri falan anlattılar. Ay ne kadar şey karanlık. Şimdi giriyoruz.
할아버지 앞마당에 오신 것을 환영합니다. 안녕하세요.
Çok güzel. Bak. Şuradan çekileyim de insanlar fotoğraf çeksin. Çok güzel görünüyor. Evinin içine girdik. Çok güzel. Ağlasam ya. Bayılacağım.
Hayatımda geldiğim en güzel yer. Şimdi hazır mısınız? Ama ikinizi birden alamıyorum. Boy farkınız çok. Yarışmacılık bir yere girdim ama bakın şimdi. Buraya kapıları yapmışlar. Şurası bunun. Bir şey diyeceğim. Keşke hepiniz şu an Kore'ye gelip burayı görseniz yani. O kadar güzel bir yer. <gasps> Şaka yapıyorsun. Yukarıda kapılar geçiyor. Ne inanılmaz tepkilerimi görün diye. <gasps> Andy'nin odasına geldik galiba. Hayır, Andy'nin. Andy'nin odasına geldik. Her yeri göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız? Bakın. Ben de orada fotoğraf istiyorum. Kitaplı. Çok güzel fotoğraflar çekindim burada.
İşte ben de istiyorum.
Ya köpükleri bile var, delireceğim. Bana bak. Çok ışık var <laughs> burada, çok ışık vuruyor. Sevdiğim yerlerden birine geldik. My dream couple'dır yani. Hi. Ay durun, beni görüyorsunuz bir dakika. Ya çok tatlısınız.
Burayı görmen lazım.
Diyoruz. Ağlayacağım. Çok güzel.
Evet, ufak duygusal bir an yaşadıktan sonra çıkamadım oradan. Çıkamadım. Çok güzeldi çünkü. Ay beni bir şey diyeceğim. Beni burada bırakır mısınız? Çok güzel. Aa, bu şey şapkası. Bakın. Gelecek şimdi buradan bak. Çok güzel. Yine harika bir yer. Hem fotoğraf hem video hem her şeyi çekmek çok zor. Coco'ya gidiyoruz şimdi. Çok güzel yine. Bakar mısınız yere? Çok güzel. Söyle abla söyle. Arkadaşlar bayıldım. Buraya bayıldım. Yani lütfen beni burada bırakır mısınız? Görüşürüz. Şimdi nereye gel? <gasps> Luca. Çok güzel. Ama burası niye bu kadar kalabalık? Ya tiplere bak, çok tatlı yapmışlar şeylerini. Göstereceğim şimdi bir dakika. <laughs> Bakar mısınız? Tiplere bak. Dondurma şeyi falan var bak.
얘랑?
Çok güzel. İnsandan da hiçbir şey göremediniz ama neyse. İşte bu, işte. Ben hızım. Ya şuraya bakar mısınız? Şimdi şunun yanında harika şakamı yapacağım. Hazır mı herkes? Francesco evinde. Anneciği de yanında. Anne! McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım. Evet, çok cringe oldum kendime. Siz de olduysanız gidebiliriz artık. Utandım burada yapmaya. Nemo'ya geldik. Allah'ım ne kadar huzurlu bir yer. Deniz anaları var yukarıda. Çok güzel. Burada da repliğim var hazırsanız. Ben kısa süreli hafıza sorunu yaşıyorum da. <laughs> Ama Dory'nin küçüklük hali yok. Dory'nin büyük hali var. Ve bir şey diyeceğim, Nemo'nun babası bile yok. Dory var, Nemo var. Neyse onları göstereyim size. Bitti. Bitti. Dünyanın en güzel şeyiydi ama bitti. <laughs> Şimdi burada para harcama zamanısı. Burada para harcayacağım. Burada para harcayacağım. Özür dilerim anne ama burada para harcamak zorundayım. Bye. <laughs> Para harcayıp geliyorum. Annemi çok mutlu edecek bir şey oldu az önce. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi çok pahalıydı. Çok pahalıydı ama hani çok pahalıydı, bayağı pahalıydı yani. Ufacık anahtarlık 600 liraydı. En azından dedim bir anahtarlık alayım. Ama yok. Buraya da yeterince bilet parası verdiğimiz için zaten bir şey almadım. Üzüldüm, bu kadar pahalı olması beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Ama yani video boyuncaki şeylerimden görebileceğiniz üzere mükemmel bir yerde. Gerçekten mükemmel bir yer. Hani bilet fiyatını falan <laughs> düşünmezsek. Gerçekten Kore'de geldiğim en iyi yer. O kadar güzeldi ki, o kadar böyle hani deneyim. Gerçekten <sighs> Çok güzeldi. Daha 50 kere daha söyleyecek miyim peki bunu? Neyse şimdi buradan çıkacağız artık. Bitti, gezdik, bitti. Müzenin de şeyi bu işte. Geziyorsun, bitiyor. Şimdi bir dakika, hem konuşup hem anahtar aramaya çalışıyorum şu an. Buradan çıkacağız. Şeye gideceğiz. Neye gideceğiz? Alışveriş yapmaya gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Sonra oradan da daha geçen gün söylemiştim ya bir kere. Bir tavukçuya gideceğiz diye. Sonra asla oraya gitmemiştik. Başka bir yere gitmiştik. İnşallah bugün yetişebilirsek oraya gideceğiz. Ama hiçbir şey kesin değil. Hiçbir şeyin vaadini vermiyorum. Biliyorsunuz ki. Öyle. Şimdi buradan çıkıyoruz maalesef. Bıraksalar burada yaşarım bu arada ama gidiyoruz. Apata. Sivilcemi yoldum da otobüste. Yanağım çok kırmızı ama şu adam nerede? Şu adam söylüyor, şapkalı olan. Harika biri. Kore'nin de delisi işte. Alışverişe geldik Myeongdong'a. Bir mağazaya girdik. Ben hiçbir şeyin içine giremedim. Heh. Şimdi öyle başka mağazalar buluyoruz. Onları geziyoruz bakalım. Bir şeyler alırsam odaya gidince gösteririm. Şu an çok bulamadım bir şey ama. Hemen size yaşadığımız rezilliği anlatıyorum az önce. Demir var. Ay nereye şey yapacağımı bilemedim. Şimdi şöyle bir şey yaşandı. Biz alışveriş yapıyorduk. Gayet güzel ve huzurlu bir şekilde. Böyle artık Kore'nin son şeylerini alıyordum ben ki. Kasada kaldık. Kartımızda yeterli para yok diye kasada kaldık. Rezil rüsva olduk. Ondan sonra neyse ki Allah'tan anneciğim kartımın hemen limitini yükseltti. Çıktık oradan. Hiçbir şeyimi de bırakmadım. Hepsini de aldım. Ama öyle yani. Bugün de rezil olmadık. Bugün de bir action yaşamadık demeyiz. Çünkü illa bir şey yaşayacağız. İlla o günde bir şey olacak. Ama neyse çok güzel şeyler aldım. Gidince onları göstereceğim. Ay bu kadar da. Zaten başka böyle kıyafetleri bilmem nedir falan filan benim Kore hakkım bitti. Yeter. Zaten alacak hediyeliğimizi aldık. Kıyafetimizi aldık. Böyle Anıdır, hatıradır diye şeyler de aldık. Bir tek Daiso'dan çizgisiz defter alacağım kendime scrapbook yapmak için. Bir de orada sticker mitikır görürsem öyle ucuzundan onlardan. Başka hiçbir şey yok. Yeter. Böyle. Bittik yani. Bittik. O yüzden lütfen videolarımı izleyip, yorum yapıp beğenip <laughs> hemen beni ünlü ve zengin bir YouTuber yapar mısınız? Ki daha çok gezip para harcayabileyim. Çünkü yani bu sefillikle YouTuber olunmaz. Utandım içeride video çekmeye. Kartı kasada geçmeyen YouTuber mı olur? <laughs> Kartının limiti geçmeyen YouTuber mı olur? Nasıl bir rezillik bu böyle? Neyse yeter bu kadardı. Şimdi yurda gideceğiz. Yurda gidince aldıklarımı göstereceğim size. Yine bir şey oldu. Bu bizim başımıza belki 5. falan. <laughs> Cincop'a gitmemiz gerekiyor bizim, tamam mı? Oha yer ne kadar sallandı. Cincop'a gitmemiz gerekiyor. Ama metroların hepsi Cincop'a gitmiyor. Bazıları Buramsan'da mıyız? Buramsan'da kalıyor. Ve biz de her seferinde Cincop'a gitmeyen metroya biniyoruz. Ve her seferinde burada bekliyoruz. Böyle bir 15 dakika, 20 dakika, yarım saat. Yine yanlış binmişiz. <laughs> Yine buraya geldik. Yine burada bekleyeceğiz. İnşallah Cincop'a gelen bir metro vardır da gelir de bineceğiz diye bakalım. Bunu galiba hiç çekememiştim. Her seferinde vlogu burada bitiriyordum. Bu sefer siz de görün. Bu şekilde şurada. Böyle bekliyoruz bakalım şimdi. İnşallah girebilirsek size aldıklarımı göstereceğim. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Şimdi telefonumu yine o kadar kötü bir yere koyacağım ki. Üzgünüm. Hala tripodum yok ve o yüzden hala böyle kötü açılardan çekmek zorundayız. Şimdi öncelikle bir ekmek. Ekmek aldım. Çünkü Nutellalı ekmek yiyeceğim. Ve Nutellalı ekmek yemek için Nutella diyecektim, kek. Şu kekler çok güzel burada. En çok yani en beğendiğimiz keklerden bir tanesi, böyle içi kremalı. Bunlar biraz tatlı krizimiz tuttu diye. Ve çikolatalı ekmek yemek için tabii ki Nutella. Burada o kadar ekmek yani kahvaltı kültürü olmadığı için ekmeğe bir şey sürme kültürleri de yok. O yüzden böyle Nutella'dır, reçeldir falan filan çok pahalı. Böyle bir bilgi. Kore'ye gelirseniz bunları almayın.
Bunlar açığa yanı olduğu için bunları ayırıyorum. Bu da benim değil galiba. Şu benim değil de. Şu tişört benim mi? Evet. Şimdi ilk önce şöyle bir tişört aldım. Diyeceksiniz ki niye böyle bir tişört aldın? Çünkü tişörtler çok pahalı. <laughs> Türkiye'de tişörtler çok pahalı. O yüzden buna tam olarak 10.000 won, yani 250 lira falan verdim. Ve kocaman bir tişört, uzun bir tişört. Hem böyle hani her şeyimin içinde falanıma filanıma giyebileceğim bir şey. O yüzden harika. Bayıldım. Sonra şunları bir çıkarayım. Şöyle inanılmaz tatlı bir, nasıl görmüyorsunuz ama var ya. Bir dakika. Bir kamera açısı değişikliğine gidiyoruz şu an. Nereye koyacağım bilmiyorum ama. Size ekmeğe dayasam peki nasıl olur? <laughs> Tamam, harika. Tamam, hazır mıyız? Evet. Şimdi bir tane de şöyle bir şort aldım. Gayet böyle krem, yazlık, mükemmel bir şort. Ve böyle şeyleri çok giyiyorum. O yüzden neden olmasın da. Şimdi bir tane böyle bir etek aldım. Şimdi oradan bakınca bu etek çok kısa görünüyor ve çok düz görünüyor, değil mi? Ama bir kot eteğin altına şort yapmak kimin aklına geldi? Bu şortlu bir kot etek ve altında şort olduğu için üstüne cuk oturuyor. Ayrıca çok esnek ve asla yukarı kaymıyor. Kot etekler sürekli böyle sağa sola döner ya. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü altımda bu vardı. Tüm bunları denedim. Hiçbir şey olmadı. Yine açıklama gerekti. <laughs> Bir tişört daha aldım. Çünkü bu da 10.000 wondu. Ve bu çok daha büyük. Ve arkası böyle şekilli. O yüzden iyi ki almışım. Şimdi bunlar bitti. Geliyoruz en sevdiğim mağaza. Bu arada bu buradan ikinci alışverişim. Her neresiyse artık burası. Çok güzel bir yer. Öncelikle buranın üstlerine bayılıyorum bu arada. Bir dakika, o da burada bir yerdeydi. Onu da göstereceğim. Şöyle bir üst de almıştım daha önce buradan. Ve böyle bu triko gibi görünüyor ya. Bilmiyorum triko gibi görünüyor mu? Asla terletmiyor, biliyor musunuz? O yüzden bunun gibi bir de yine böyle triko, bu sefer askılı bir şey aldım. Bence çok tatlı ve tam Stranger Things vibe vermiyor. Tam Stranger Things vibe vermiyor mu? Bence çok güzel.
Siz de güzel olduğunu söyler misiniz lütfen? Aldığım her şey çok güzelmiş gibi davranalım. Ve hazır mısınız? İşte o star parça geliyor. İşte o... Ay durun bir dakika, fermuar çekip böyle göstereceğim. Hı. Bakar mısınız? Görmüyorsunuz ki. <laughs> Heh. Kanka nasıl göstereceğim ben bunu? Durun. Şöyle. Heh. Şöyle üstümde görün. Bakın. Çok ciciş. Hiç ben gibi değil ama giyince o kadar tatlı oldu ki. Tam böyle yazlık. Tam böyle her yerde giymelik. Mükemmel bir elbise. Ve gittiğimiz önceki mağazalarda çok fazla elbise denedim. Hiçbirine giremediğim için çok moralim bozuldu. O yüzden içine girebildiğim için bunu almak zorundaydım. Böyle de arkasında psikolojik bir şey var. <laughs> Oh, evet. Yine makyaj, yine videonun sonuyla başı arasında dağlar gibi fark var. Yine makyajım akmış, saçım bozulmuş, suratım yağlanmış. Ama neyse. Bitti. Bugün de bitti. Bu vlog da bitti. Bir gün daha atlattık. Benim editlemediğim videolar sayısı 3'e yükseldi şu an. Halledeceğim. Halledeceğim. YouTuber olmanın beni zorladığı dakikalardayız şu an. Ama bir şekilde halledeceğim. Evet, bu kadardı. Bu videonun da sonuna geldik. Bilmiyorum neler çektim. Bence güzeldi. Böyle Disney şeyinden, çarşı, pazar falan. Öyle. Arkası çok dağınık görünüyor. Pardon. Neyse. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.